Amatör işi. Geride çok fazla iz bırakmışlar.
Vallahi hiç sevmedim ben bu olayı. Sanki böyle kanım çekiliyor. Bir şey var ama.
Nasıl bir şey?
Üf, bilmiyorum ya. Ters bir şey. Nasıl desem. Size de oluyor mu öyle? Yani bir ceset bulduğunuzda sanki ona borçluymuş gibi hissediyor musunuz kendinizi?
Endişelendiriyorsun beni.
Bilmiyorum vallahi elimde değil. Yani her ceset buluşumuzda aynı şey oluyor. Sanki bizden olayı çözmemizi bekliyormuş gibi geliyor bana.
Gidip çözelim o zaman. Hadi.
Yerde yatan genç kadın büyük bir olasılıkla başına sert bir cisim vurularak öldürülmüştü ve bunu kimin ya da kimlerin yaptığının cevabı kesinlikle buradaydı. Olay yeri inceleme uzmanları hiçbir şey apaçık ortada göründüğü gibi değildir diyerek işe koyuldular. Burası muhtemelen sekonder bir olay yeriydi. Yani katil kadınla önce başka bir yerde karşılaşmış, sonra onu canlı ya da ölü buraya getirmişti. Şimdi içinde savcının, polislerin, adli bilimcilerin, belki de akademisyenlerin yer alacağı büyük bir takım oyunu başlıyordu. Olay yerindeki bir hata yüzünden başarısızlığa kimsenin tahammülü yoktu. Bakalım bu kez bana yine kusursuz cinayet yoktur dedirtebilecekler mi?
Boğuşma izi yok. İşkence izi yok.
Ama elleri bağlanmış.
Kızı kaçırmış olabilirler.
Ve öldürüp deniz kenarına atmışlar.
İyi de niye?
Belki de bir şey öğrenmek istiyorlardı.
Söylemeyince de öldürdüler.
Ya da söyledikten sonra.
Başkomiserim. Kızın kimliğini tespit ettik. Adı Pelin Onur. Bir hafta önce pasaport yenilemesi için başvuruda bulunmuş. Onur Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın hissedarlarından.
Ev adresi var mı?
Var başkomiserim. Buyurun.
Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum Gönül.
Nasıl bilmiyorsun?
Yeter artık, üstüme gelme bu kadar. Bilmiyorum işte.
Kim geldi Nur?
Polisler. Pelin Hanım'ı soruyorlar.
Gönül Onur, 40 yaşında, maktulün ablası.
Böyle olacağı belliydi. Hep senin yüzünden.
Saçmalama Gönül. Nereden bilebilirdim?
Dedim ben sana. Dedim.
Ne olur yapma Gönül. Ben böyle olmasını ister miydim?
Hep senin yüzünden. Hep senin yüzünden işte.
Selim.
Lütfen siz böyle gelir misiniz?
Lütfen biraz oturun, sakinleşin. Lütfen oturun.
Korhan Sönmezer, 48 yaşında, Gönül'ün arkadaşı.
Gönül Hanım neden saldırdı size öyle?
Ben sadece ona yardım etmek istemiştim.
Korhan Bey, ne olduğunu anlatacak mısınız?
Pelin. Çarşamba günü kaçırıldı.
Kaçırıldı mı?
Evet.
Peki neden polise haber vermediniz?
Korhan istemedi.
Pelin'in öldürülebileceğinden korktum.
Yine de polise gelmeliydiniz. Belki de kızın ölümüne siz sebep oldunuz.
Nereden bilebilirdim ki? Bu tür adamları iyi tanırım ben. Tek amaçları paradır. Parayı verirsek Pelin'i bırakabileceklerini düşündüm.
Ne kadar fidye istediler?
2 milyon lira.
2 milyon lira.
Hı hı.
Oldukça yüksek bir miktar.
Parayı vermezsem Pelin'i öldüreceklerini söylediler.
Telefonla mı aradılar?
Hayır. Perşembe sabahı bir e-mail geldi. Kardeşin elimizde. Onu tekrar görmek istiyorsan 2 milyon lira hazırla. Yeri ve zamanı bildireceğiz. Polise gidersen kardeşin ölür. Aman yarabbim. Pelin'i aradım ama cebi kapalıydı. Ne yapacağımı bilemedim. Hemen Korhan'a haber verdim.
Pelin'in cep telefonunun izini sürmeye çalıştım ama bir işe yaramadı.
Yani neden kendi kendinize dedektifliğe soyunduğunuz anlamadım.
Benim işim bu. Bir güvenlik şirketim var.
Anladım. Bunun için Gönül Hanım'a polise gitmemesini söylediniz.
Hı?
İş size kalsın diye.
Alakası yok.
Gönül Hanım'ın güvenlik işlerine siz mi bakıyorsunuz?
Evet.
Ya şirketin?
Bütün güvenliği ben sağlıyorum. Ama yanlış iz üzerindesiniz. Gönül Hanım benim çok iyi arkadaşımdır. Kardeşini de uzun zamandır tanırım. Bu işi çözmem için herhangi bir ücret talep ettiğimi sanıyorsanız yanılıyorsunuz.
Korhan Bey'in dışında Pelin'in kaçırıldığını başka bilen var mı?
Hayır.
Peki parayı bankadan mı çektiniz?
Sanıyorum. Tam olarak bilmiyorum.
Anlayamadım.
İşlemleri Emre Bey halletti.
Pardon ama Emre Bey kim?
Finans müdürümüz.
Ama ona kardeşinizin kaçırıldığını söylemediniz.
Hayır. Kaçırıldığını bir tek Korhan biliyordu.
Pelin Hanım'ın kaçırıldığını başka kimseye söylediniz mi?
Tabii ki söylemedim. Bir saniye lütfen. Kusura bakmayın ama başka soracağınız soru yoksa şirkete gitmem gerekiyor.
Şimdi, pardon bir saniye Korhan Bey. Doğru mu anladım? Yakın arkadaşınızın kardeşi kaçırılıyor. Siz polise gitmek yerine olayı kendiniz halletmeye çalışıyorsunuz. Sonra kızın öldüğünü öğreniyorsunuz ama şirkete gitmeniz gerekiyor. Öyle mi?
Maalesef yapabileceğim bir şey yok. Acil bir durum. Gitmek zorundayım.
Kusura bakmayın. Bu durumda sizi bırakamam. Önce sizi merkeze kadar yoracağız.
Anlamadım. Şimdi benden mi şüpheleniyorsunuz?
Lütfen zorluk çıkarmayın. Burada bekleyin beni.
Korhan'la konuştuktan sonra Emre'yi arayıp nakit 2 milyon hazırlamasını söyledim. Öğleden sonra bir mail daha geldi. Heh, mesaj geldi.
Ne diyorlar?
Parayı siyah bir çöp torbasına koyarak Cuma günü saat 11'de Tahtakale'deki Tomur Sokağa gel. Sokağın köşesinde bir çöp konteyneri göreceksin. Parayı konteynere bırak. Yanında birini görürsek kardeşin ölür. Polise haber verirsen kardeşin ölür. Para eksik çıkarsa kardeşin ölür.
Merak etme. Hiçbir şey olmayacak. Parayı verirsek Pelin'i bırakacaklar.
Sizin için zor olmayacaksa parayı bıraktığınız yere birlikte gidebilir miyiz?
Tabii. Ama önce kardeşimi görebilir miyim?
Tabii. Gönül Hanım'ın laptopunu alalım. Gelen mailleri bilişimdeki arkadaşlar incelesinler. Belki IP adresini tespit edebiliriz.
Tamam. İsterseniz ben de burada kalıp Pelin'in odasını inceleyeyim.
Tamam Selim. Çocuklara söyleyelim. Korhan Bey'i merkeze alalım.
Tamam.
Sizin için sakıncası yoksa komiser Selim burada kalıp araştırma yapacak. Belki bir ipucu buluruz.
Hizmetçim Nur size yardımcı olur.
Tamam. Merkeze görüşürüz. Buyurun.